Bugün YouTube'dan öğrendiğim sırlara bakacağız. Yılanların aslında bu şekilde ağaca tırmandığını yemin ederim ilk kez görüyorum şu an. Keşke görmeseydim. Mesela ben bir yılan görünce herhalde ağaca tırmanırdım oraya gelemez diye ama iyi ki görmüşüz. Yarın bir gün bir yılan saldırısına maruz kalırsak eğer ağaca çıkmayacağız arkadaşlar. Çünkü ağacı bayağı sarmalayarak geliyor. Dondurmayı alırken aslında kaşıkla değil bıçak yardımıyla alacakmışız. Evet, kaşık bayağı eğrilip bükülüyor eğer dondurma kaşığı değilse. Ama onun yerine bir bıçak kullanırsak, tereyağı bıçağı. İnanamıyorum. İstediğimiz bir şekilde alabiliyoruz. Bu benim neden hiç aklıma gelmedi ya? Neden hep bu kaşığı zorladık biz? Oha, bu oyuncakların içinde aslında beyin mi varmış? Bende bu oyuncaklardan yok ama olsaydı da açmazdım herhalde. Pahalı bir şey değil mi bu? <laughs> Varsa var beyim, ne yapayım? Metal bir çubukla dökülen ketçabı bu şekilde alabiliyoruz. Oha, ben buna inanmam. Yok ya da başaramam yani. İnanamıyorum. Nasıl yaptın ya? Altında hiçbir şey yok. Şaka gibi. Tertemiz bıraktı orayı. Ha, bu çikolataları bilirsiniz. Ben bayılıyorum bu arada. İçinde hem nuga var hem de fındık var. Bunu aslında bu şekilde alabiliyoruz. Ben ilk yaptığınız gibi yapıyordum ama aslında orada alma yerleri varmış. Parmağımıza bastırarak o zaten ortaya çıkıyor. Oha, süper bir şey. Zürafaların aslında bu şekilde bir yerden bir yere taşındığını biliyor muyduk? Oraya çarparsa ne olacak? Harbiden elektrik direğine çarpabilir. Neden taşıyorsunuz ki onu? Evet, bir mezura sarıyoruz şu an. Tamam, dikiş nakış yapacaksın. Ha, bu şekilde sarmayın diyor. İnanılmaz bir şey. Hayır ya. Ben ilk yöntemi çok seviyorum. O benim çok hoşuma gidiyor. Böyle aralarda boşluklar falan kalıyor ya, onu sonra biraz daha çekiyorum. Onu tam bir şekilde sardığım zaman gerçekten aşırı rahatlatıcı bir şey. Ne yapıyoruz? Patlamış mısır mı bu? Ha hayır. Bir krema gibi bir şey mi döküyoruz üstüne? Hepsini alabilmek için. Bayağı mantıklı. Cheddar koydu. Oha, hepsini aldı harbiden. Ben olsaydım ne yapardım peki? Ben olsaydım böyle sıkardım ve burada bir sürü boşluk kalırdı. Mükemmel bir bilgi diyorsan like'la kendini belli et. Aslında dışarıdan aldığımızda içtiğimiz içeceklerin küçük boyuyla büyük boyu arasında hiçbir fark yok. Büyük boy içecek aldıysanız onun tamamı buzla doluysa zaten küçük boy almışsınız gibi. Onun yerine azıcık buz, azıcık aynı içeceği alırsanız, onları da birleştirirseniz size çok daha fazla içecek kalır. Tabii verirlerse, ama vermek zorunda herhalde. Gerçekten bakın, bu muhteşem bir bilgi. Eğer bilmediğiniz bir yere gidiyorsanız böyle eşyalarınızı çaldırma olasılığınız çok yüksek. Ve bebek bezinin içine bu şekilde eşyalarınızı koyarsanız kimse o bebek bezini almaya çalışmaz. Çünkü kakalı olabilir. Ama bu videodan sonra kesinlikle herkesin ilk bakacağı şey bu bebek bezi.
Bütün sırrı ortaya çıkardık ya. Pizzanın ortasındaki bu garip masanın <laughs> bana göre minyatür masa. Bunun bu şekilde pizzaları birbirinden ayırmak için kullanabildiğini biliyor muydunuz? Bilmediğim daha neler neler var acaba? Çok merak ediyorum. Şu an bir snowboard eğitimi görüyoruz. Oha, çok güzel bir şeymiş. Ben de yapmak istiyorum bunu. Bayağı keyifli. Şuna bakın. Resmen stres atarım ben buradan. Ha, bakın. <laughs> Ben bunu yaptım, siz yapmayın. Küçükken böyle bir şey yaşandı evet ama benim mükemmelliyetçiliğimden kaynaklanıyor. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Aslında arabaların, evet, bu yukarıdan gelen aynaları var ya, diğer tarafa da uzayabiliyormuş. İnanamıyorum. Ama hayır, bu sadece bazı arabalarda oluyor. Benim arabamda böyle bir şey yok. Uzamıyor bile. Yana bırak. Arabanızı test edip yazın, sizde var mı? Şu an evet, ne yapıyoruz? Aa. Ne? Abi ne kadar güzel bir şekilde ekildi bu. Hayatımda gördüğüm en güzel bitkiyi ekme yöntemi bu. Şu an bir Xbox hilesi varmış arkadaşlar. Bizde Xbox yok ama belki olursa diye bir gün bakayım. Aa, saklanan Xbox'ı da bulabiliyorsun. Oha, süper bir şeymiş. <laughs> Kesin kardeşler arasında fight yaşanır bundan sonra. Evet, bunu bu yaşında öğrendin. Nasıl? Ha, bu plastik kaplardaki bu yağlı şeyler hiç çıkmaz ya. Ona biraz bulaşık deterjanı, biraz havlu kağıdı koyuyorsun ve bu şekilde çıkıyor. Ay, bu nasıl olabilir peki? Ya burada bir sihir var. Benim elimle ovamadığım, süngerle ovduğum, sürekli çıkaramadığım şey bu şekilde nasıl çıkıyor? Gerçekten bir sihir var bakın. Bunu da bu yaşında öğrendin. Ne? Bu bir sos alma yöntemi mi? Okey. Aa, şapkası var. <laughs> Süper bir şey. Yanında taşımak için. Ne kadar güzel. Netflix hilesi mi? Oha, böyle bir şey yazarsak Disney filmlerini mi ortaya çıkaracağız? Ciddi misin? Bu bir kod. Vay canına, süper. Aa, süper hero filmlerini. Okey. Nasıl olabilir ya bu? İnanılmaz. Aa, zaten böyle bir kod varmış. Çok güzel bir şey bu. Kaydedin, kesin lazım olur. Aa, bir ayakkabı mı aldın? Hayır, ayakkabı içinde. <laughs> İnanamıyorum. Burada kesinlikle eğitmenini ve diyetisyeni kandıran birini gördüm ben. Ha, sinemaya gittiğin zaman için bu. Oha, süpermiş be. Yemek yiyebilirsin. Ben çok seviyorum ya bu arada. Ben bunu kesin yaparım ya. <laughs> Süper gerçekten. Bakarsın ayakkabı var. Ay yazın bu kesinlikle aşırı işe yarar ya. Bu uçuşan iğrenç ağzımıza burnumuza giren böcekler var ya, sinekler. Onları bu şekilde <laughs> gönderebiliriz. Gönder be. Gönder be aslanım. Helal olsun sana. Gerçekten bu akıl çok fazla sana. Donmuş üzüm yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Evet, limon da sıktın.
Aa, tuz mu bu? Jelatin. Jelatin yapıyoruz. Aa, hepsini ayrı ayrı. Tamam. Ay çok güzel görünüyor. Aa, bu resmen jelibon gibi olacak. Canım çekti. Şu an bu su birikintisini nasıl alacağız? Abi oha artık. Yuh. Bu akıl çok fazla be. Kürekle resmen aldı koydu adam onu ya. Şu olaya bakın ya. Biliyorsunuz ki uçaklarda bavul sınırı var. Ve şu an abla o sınır ölçülürken resmen bir hile yapıyor. Ayağıyla bavulu kaldırarak sınırın kat be kat altında. Çok mantıklı ama yapmalı mıyız? Pek sanmıyorum. Dev bir jelibon yapmak için. Ya abi imkansız bu ya. Bir su dolu kabın içine jelibonunu atıyorsun ve içine tuz döküyorsun. Ertesi sabah uyandığın zaman jelibonun dev oluyor. Ben bunun varlığına pek inanmıyorum. Çünkü biz bunu denedik. Başaramadık. Nerede hata yaptık o zaman? Hem de kocaman, şuna bakın ya. Evet, bu bir life hack. <laughs> Bakalım nasıl bir life hack. Hayır, ne yapacaksın? Tamam, bir kürdan. Kürdanı oraya koyacaksın. Ha, oradan suyu akıp gidecek. Öyle mi? Vallahi helal olsun. Çok mantıklı. Süzgeç hiç gerek yok. Aslında jelibonların bu şekilde açıldığını biliyor muydunuz peki arkadaşlar? Ben bilmiyordum ve bu şekilde de kapanıyor. İnanılmaz. İnanılmaz bir şey gerçekten bu. Ama ben açtığımı <laughs> genellikle kapamıyorum. Bir oturuşta bitiriyorum. Evet, bir sürü balonunuz var. Ha, bu balonlardan yatak yapmaya çalışıyorsunuz. Oha! Tam çocuklar için eğlence alanı derken benim için de olabilir şu an. Gerçekten aşırı güzel görünüyor. O balonlarda bir zıplayasım geldi. Bu bir life hack. Böyle bir life hack nasıl bir şey? Ha, sıçramasın diye. De biraz fazla uğraşmışsınız ya. Bilmiyorum. Balıktan kılçığı mı çıkarıyoruz? Böyle bir alet mi var? Ciddi misin? Somonun kılçığını bu şekilde alabiliyoruz, öyle mi? En iyi uçuşu nasıl yapacağız bakalım. Tamam, onu oraya yazdın. Aa, uçuş numaranı oraya yazdım ve şu an inanamıyorum. Nerelerden gittiğini gösteriyor. Saatini gösteriyor. Kaçta orada olursun. Süper bir şeymiş bu ya. İlk kez gördüm böyle bir şey. Yumurtalı sandviç mi yapacağız? Ne yapacağız? Şu an mikrodalgaya mı attık? Fırına attık yumurtayı. Tamam. Ekmeklerimizi de tost makinesine koyduk. Yumurta ne oldu? Ha, haşlandı yumurta. Vay. Mikrodalgada da yapabiliriz böyle bir şey yani. İnanılmaz. Ne güzel bir başlık bu. Aşırı güzel bir duş başlığı. Normalde aşağı doğru tuttuğun zaman şöyle fışkırması lazım. Ha, bunu buradan alabiliyorsun. Çıkardığın zaman ne olacak? Aç bakayım abi.
Tamam. Daha fazla gelsin diye mi yaptın? Bence az önceki gayet iyiydi. Şu an derzlerin aralarını mı temizliyoruz diş fırçasıyla? İkisi arasındaki farkı göreceğiz bakalım. Gerçekten çok merak ettim. Ama hiç temizlemeye benzemiyor gibi. Yani biraz temizlendi. Aa, ama fark var harbiden. Simsiyah da grileştirmiş yani en azından. Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte YouTube'dan öğrendiğim inanılmaz sırlara baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.